Evet gençler, herkes hazırsa ilk operasyonumuza başlıyoruz. Her şeyin ilki özeldir, adrenalindir, güzeldir, zordur. Yolumuz açık, cebimiz dolu olsun.
Evet. Etilerden düşen on abla burada Seyrancığım. Hepsi de kokoş ve hepsi de koca parası yiyor. Bir tane normal arkadaşları ve bir tane normal fotoğrafları yok.
Hepsinin hesap bilgileri de burada. Ortalamaları üç aşağı beş yukarı aynı. Seç birini kanka.
Budur abicim. Çok gıcık bir tipi var. Muhtemelen kenar bir mahalleden çıkmış bu ablamız. Fiziksel olarak zengin gibi görünse de surat ifadesinden geçmişini okuyabilirsiniz. Hasetlik var bu kadının içinde. İçinde kötü bir niyet var. Küçümsüyor insanları çünkü kendisi de küçük. Üstüne yakışanı değil, çevresine gösteriş yapmak için pahalı şeyler alıyor. Ne var? Niye bakıyorsunuz?
Ya ablacığım bir fotoğraftan otuz tane kompozisyon çıkardın. Sana bakmayacağız da götümüze mi bakacağız?
Hı hı.
Kero, bu hanımefendinin kocasını araştırıp not alalım. İleride kartını patlatırız. Böyle bir kadınla evlendiğine göre pek aklı selim biri değil demek.
Seyran, bana baktığında neler görüyorsun peki?
Hiç. Koca bir boşluk.
Şahane. Let's go.
Efendim istiyorsanız bir büyük numarasını getireyim.
Sen benim ayağıma kırk üç numara mı demek istiyorsun? Geri zekalı. Nerede senin müdürün?
Efendim, efendim yanlış anladınız.
Cüzdan bende.
Arkadaşlar kamera kayıtları silindi. Devam, devam.